Adana'nın yolları taştan. Ya da çek deveci develeri.
Hiçbir şey göremiyorum. Şuraya baksana. Görebiliyor musun?
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dinleyin. Necip Fazıl Kısakürek ne buyuruyor? Tellerinde şafak söken bir gelin, <clears throat> anneler, babalar, çocuklar hep toplanın, hep derlenin, en güzeli, en güzeli ezerin. Ya Rab, baba ocağından, ana kucağından, iffetiyle, namusuyla efendisine teslim edilen bir emanet. Ya Rabbi bu kardeşlerimize dünya ve ahiret saadetleri nasip eyle.
Amin.
Nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Hazreti Peygamber Efendimiz ile Hazreti Ayşe validemizin aralarındaki muhabbeti, ülfeti, sadakati nasip eyle. Bu genç çiftlerimizi görünür görünmez kazalardan, belalardan, sihirlerden, büyülerden, kötü insanların şerlerinden muhafaza eyle.
Amin.
En kısa zamanda Caner Efendi, lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete leke vel mülk sesleriyle Rabbim Allah diyerek Allah Celle ve Ala'nın sizi Kabe'siyle buluşturmasını, Kabe'yi kana kana tavaf etmenizi ve Kabe'ye bakarak zemzem içerken günahlarının dökülmesini nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bekar gençlerimize, evlenmek isteyip de evlenemeyen gençlerimize edepli, ahlaklı, hayalı, namuslu, alınları secdeli, mutfakta da hünerli yemek yapacak saliha hanımlar nasip eyle.
Amin.
Bekar gençlerimize de, bekar hanım kızlarımıza da edepli, <clears throat> ahlaklı, hayalı, Allah'ından korkan,